Merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Hep sorduğunuz bir şey vardır. Bilhassa bir hanımefendi ısrarla saçlarım dökülüyor, nasıl bir anda kurtarabilirim, çok yoğun çalışıyorum diye böyle ısrarla yazmış bugün Instagram sayfama. Ben de sizin için güzel bir tarif yaptım ama dediğim gibi lütfen, lütfen kanalıma üye olun ve altına da yorumlarınızı yazın. Bugünler boş günler, bakıp sizin sorularınızın cevabını yazacağım. Evet, şimdi herkesin evinde mutlaka yulaf vardır. Yulaf biliyorsunuz sabah kahvaltılarda yediğiniz yulaf. Yulafta B1, B12'ye kadar olan bir vitamin deposudur. Aynı zamanda mutlaka saçımızın dökülmesine de yardımcı oluyor. Biliyorsunuz yulafı kaynattık. Şimdi süzüyoruz. Yulafın sütünü çıkardık. Posasını da yiyebiliriz, değil mi? Şimdi ben yulafın şu şekilde sütünü çıkardığını lütfen kamera görsün şu şekilde. Gördüğünüz gibi yulafın sütünü çıkarıyorum. Şu şekilde. Ve posasını da yiyebiliriz, değil mi? Çünkü faydalı bir şey. İçerisine biraz bal, meyve katıp yiyebilirsiniz. Evet. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi şu suyu bir parçada limon suyuyla, şöyle bir çorba kaşığı kadar da limon suyuyla karıştıralım. Son durulama suyu olarak kullanalım. Bu suyu banyodasınız, tam çıkarken bunu saçınıza dökün ve kurutun. Hafta sonu evdesiniz. Hiçbir şey olmayacak ve bununla bir 24 saat kaldığınız zaman saçlarınız dökülmeyecek. Erkek olsun, kadın olsun. Bunu haftada bir kere yapın. Bana dua edeceğiniz kesindir. Sizleri haftaya farklı bir tarifle bekliyorum. Hoşça kalın, iyilikle kalın.